Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunanistan, Türkiye'nin tepkisine rağmen İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile yaptığı anlaşmayı Mısır'da da yapacak. Miçotakis, Hafter'e desteği kesip Dibeybe ile görüşecek. Yunanistan, Mısır ile denizaltı elektrik hattı inşası için harekete geçti. İki ülke Enerji Bakanları dün gerçekleştirdikleri telekonferans görüşmesinde elektrik hattı inşası için niyet anlaşması yapmakta uzlaştı. Avrupa Birliği'nin de onayını alan Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile denizaltı elektrik hattı inşası için sekiz Mart'ta Lefkoşa'da iyi niyet anlaşması imzalamıştı. Türkiye, proje güzergahının kıta sahanlığından geçmesi nedeniyle Yunanistan, İsrail ve Avrupa Birliği'ne nota vermişti. Öte yandan Atina, Doğu Akdeniz'deki hayallerinin suya düşmesinde önemli rol oynayan Libya ile ilişkilerini düzeltme çabasına girdi. Bir dönem darbeci Halife Hafter'e açık destek veren Yunanistan, şimdi de geçici yönetime yaklaşıyor. Başbakan Kyriakos Miçotakis, haftaya Libya'yı ziyaret ederek ülkenin yeni başbakanı Abdülhamid Dibeybe ile görüşecek. Ziyaret sırasında yaklaşık on yıldır kapalı olan Yunan Büyükelçiliği'nin tekrar açılması da planlanıyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.